Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Ee, B A üçün ikinci bölümünü çekiyorum, çekeceğim. Eskiden Yusuf çekiyordu ama değiştik. Artık ben çekeceğim B A üçü. Evet. Ödül al. Şimdi şöyle birinci harekata. Evet arkadaşlar. İkinci bölümüne, birinci harekatın ikinci bölümünü onu çekeceğim. Oyun güncellendi. Yusuf'un da dediği gibi. Biraz kötü olmuş. Bu görevi yapınca yirmi iki lira falan veriyor. Alman garnizonunu ortadan kaldır diyor. Burayı geçelim. Evet. Headshot. Ve bu da headshot. Bu olmadı. üç headshot yaptım arkadaşlar. Ve dört headshot oldu. Şimdi ilerleyelim. Yeni bir silah verdi. Bu silahla headshot yapmak biraz ha yaptım. Zor geliyor diyecektim ama. Hadi be. Ulan uzaktan ha. Hadi lan öl. İlerleyelim. Evet, bomba atacak. Atamadı. Evet, biri R P G roket atar attı. Şimdi tank vurulmuş. Hmm. Tamam. O bir sürü geliyor. Şurayı patlatalım. Bir dakika. Evet, patladı. E şöyle.
Hava saldırısı yaptık arkadaşlar. Evet. Hmm, arkadaşlar bugünlük bu kadar. İkinci bölümün sonu. Videoyu beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.